Dostlar 21 Temmuz 2025 arkadaşlar, teorik eşleşmeler devam ediyor. Bakın bunlar değişebilir arkadaşlar. 9.55'e kadar kesinleşen bir şey şu aşamada yok. Şimdi baktığımız zaman hareket tavan gözüküyor. Celha tavan, Edip tavan, Ulusoy Elektrik tavan gözüküyor. Şu anda 4 tane hissemiz bu eşleşmeye göre, teorik eşleşmeye göre tavan olarak karşımıza çıkarken Ege Gayrimenkul arkadaşlar 9,97 ile taban, Lidya Holding 9,96 ile taban olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar başka hangi hisseler var? Tavan adayı olarak Gedik gözüküyor. Trabzon Liman ama daha erken bunlar. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydırayım. Siz de en azından kendiniz de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Nedir ne değildir. Şöyle biraz ekranı büyütmeye çalışayım. Evet arkadaşlar şöyle yavaş yavaş kaydırıyorum. Kendi hisselerinizi de buradan görebilirsiniz. Bu arada aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Destek vererek çok teşekkür ederim diyeyim. Şimdiden hemen yavaş yavaş kaydıralım arkadaşlar. Nedir ne değildir diye şöyle kontrol ediyorum. Hoppa. Evet aşağı doğru kaydırdım arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Allah'a emanet olun, görüşürüz. İyi günler diyorum.